Hanımlar beyler, yarışmanın e, dördüncü... Aa, ne biçim başladım sevgili izleyenler. Dördüncü yarışmacımızla buradayız. Ee, bakalım neler yaşayacağız. Dilim şişti Çağlar Bey, bana ne oldu?
Nazar değdi.
Nazar, nazardır.
Nazar olabilir. Olabilir.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz?
İyiyim, teşekkür ederim. Çalışıyorum.
Ne?
E, sürücü eğitmeniyim ben.
Ya, aa, bu ehliyet sınavlarına insanları hazırlayan.
Evet, aha, sürücü eğitmeniyim. Doğru, evet. Aha. Hem eğitim hem sınav yapıyoruz.
Çok güzel. Çok güzel.
Ee, öyle işimizde.
Daha ne yapayım diyorsunuz?
Evet.
Peki çok iyi şoför müsünüzdür?
Yani iyi olduğumu düşünüyorum. Çevremde ee, der.
Öyle de bulunur zaten öğrettiğinize göre diye şey yapacağım ama peki bir şey merak ediyorum Çağlar Bey, bu ileri sürüş eğitimleri var ya, onlar var mı gerçekten?
Hı hı. Hı hı. Onlar var, evet.
Evet.
Yani e, onu veren özel kurumlar var.
Evet.
E, ben de zamanında bir kurumdan almıştım.
Aldınız.
Hı hı.
Ha, işe yarıyor mu o eğitimler?
Yani onlar hani e, ileride kariyer anlamında işinize yarayabilir ama
Kariyer derken yani ne bileyim ben işte biz herhangi bir filmde falan oynarken kullanabileceğimiz şeyler öğrenebilir miyiz?
e, olabilir. E, mesela şeyde kullanılıyordu. O zaman bana anlatılan hani e, çok üst düzey bir makam şoförlüğü veya hani ileri sürüş tekniği e, gerektiren kurumlarda o belge istenebilir dendi bana o zaman.
Ha ha. Ha ha. Öyle bir şey.
Evet.
Aa, anladım.
Hı.
O enteresan bir şeymiş. Bakın bir şey daha öğrendik sevgili izleyenler. Peki iş güç dışında ne yapıyorsunuz?
İş güç dışında e, genelde evdeyim. Çocuklara zaman ayırıyorum. Evliyim. İki tane oğlum var.
Ay Allah bağışlasın.
Hı hı. Sağ olun.
Çok güzel.
E, biri yirmi yaşında, on dokuz yirmi yaşında.
Evet maşallah.
Biri henüz on yaşında. Küçük.
Ay ne güzel.
E, onlarla beraber zaman geçirmeye çalışıyorum.
Çok güzel. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Yani orta diyeyim.
Orta.
Yani iyi olduğunu düşünüyorum da şu an biraz da heyecan var.
Şimdi gaza da gelmememiz gerekiyor.
<laughs> Gelmemek gerekiyor.
<laughs> Aynen.
Evet.
Az önce yaşanan aksilikleri de gördük hep beraber. Yani çok da büyük konuşmamak lazım.
Gördük. Doğru efendim.
Haklısınız. Peki yalnız mı geldiniz?
E, oğlum ve yeğenimle birlikte geldim.
Aa, siz misiniz? Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
E, aileme, kursiyerlerime, öğrencilerime ve şu an bizi izleyen herkese selam olsun.
Tabii. Harika. Ay biz de selam gönderiyoruz herkese. Peki şimdi kurs ne kadar sürüyor Çağlar Bey?
E, ortalama tüm eğitimlerin süreci iki ile üç ay arasında sürer.
iki üç ay değil mi?
Hı hı.
Öyle oldu o iş. Tamam, o da bir kişisel merakım. Var benim ehliyetim de şimdi o zaman değişti mi diye merak ettim. Başlayalım mı?
Olur lütfen.
Hadi başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Gürcüce hazine, mülkiyet anlamına gelen Gürcistan'ın para birimi.
E, leva değil.
Değil.
E, harf alabilir miyim?
Aldık efendim bir tane. R.
Bir harf daha rica edeceğim.
Bir tane daha aldık. L.
Lira değil.
Değil.
E, leva değil.
Hayır.
Lira, lera, lare, lari.
Hayır. Ters çevirin. Hayır. Lari doğru cevap. Dört harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. bir nokta iki yüz seksen iki kilogramlık ağırlık ölçüsü birimi. Kıyye.
Harf alabilir miyim?
Tabii ki efendim. K.
Okka.
Okka doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Gemi, tren gibi taşıtlarda yolculara sağlanan konfora ve bilet ücretlerine göre düzenlenmiş yer.
Koltuk değil. Kabin.
Değil.
Ee, bir harf rica edeceğim.
Aldık efendim. Trenlerde özellikle çok biliriz.
Vagon değil. Vagon değil.
İşte o e, sayıları vardır. Birincisi, ikincisi falan.
Bir harf daha rica edeceğim.
Tabii verelim hemen bir harf daha. K.
Mevki.
Mevki doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük soruyoruz. Bakalım. İki kişi arasındaki anlaşma. Uyum.
Bir harf rica edeceğim.
Verelim efendim. Ç. Derdi olur bunun. Nokta nokta derdi.
Geçim.
Geçim doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Gösterim anlamına gelen bir sinema terimi.
Seans.
Değil.
Ee, seans değil.
Ee, şey, sinema filmi gösterime girdi.
Vizyon.
Vizyon doğru cevap. Altı harflerdeyiz yine yapım eki almış Türkçe kökenli yine tek kelime. Bakalım. Eklenmiş, bağlanmış olan anlamına gelen bir kelime.
Ekli değil.
Değil.
Ee, ilave değil. Bir harf rica edeyim.
Aldık efendim. Ş.
Bir harf daha rica edeceğim.
Aldık bir tane daha. Eklenmiş. L.
İlişik.
İlişik doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. İki harfli mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Bakalım. Vücutta oluşan sıkıntı, çarpıntı hissi.
Daralma.
Daralma doğru cevap. Efendim şimdi yarışmanın tam ortasındayız ve iki bin dokuz yüz puanımız var. Gayet iyi bir puandayız. sekiz harf kullandınız şimdiye kadar. Umarım bundan sonraki yedi soruda daha azına ihtiyacınız olur. iki dakika bir saniyede süremiz var.
Tamam.
Her şey yolunda görünüyor. Umarım böyle devam ederiz.
İnşallah.
İnşallah. Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir sözcük yine bakalım nasıl sorulmuş. Uygunsuz hareket, çirkin, yakışıksız davranış.
Bir harf rica edebilir miyim?
Tabii ki. B.
Kabalık.
Ne? Hayır.
Kabalık değil. Ee, bir harf daha rica edeceğim.
Tabii verelim. T. Ee, kusur anlamına da geliyor bu.
Kanunu var bunun. Nokta noktalar kanunu.
Biliyorum.
Biliyorsunuz.
Bir harf daha rica edeceğim, bulacağım.
Bir harf daha istiyoruz. H.
Kabahat.
Kabahat doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz. Tek kelime Türkçe kökenli bakalım. Tutulan, izlenen yol, yön, istikamet.
İstikamet. Bir harf rica edebilir miyim?
Aldık bir tane.
İzlenen yol.
Genelde şey derken kullanılır. Böyle bir e, ne derken kullanılır? İşte ne bileyim ikimizin e, fikirlerinin e, nokta noktasında ilerlememizle ilgili konuşabiliriz. Hayır.
Değerlendirme değil. Ee,
Aynı nokta nokta da ilerliyoruz.
doğrultu.
Doğrultu doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz hala. Mastarla bitmiş bir cevaba ihtiyacımız var bakalım. Üşüme veya korku nedeniyle küçük ve hızlı salınım hareketleri yapmak.
Tahmin edeceğim.
Evet.
Üşüme veya korku nedeniyle e, çarpıntı değil.
Çok basit düşünün. Hayır efendim.
E,
Küçük ve hızlı salınım hareketleri yapmak. Hayır, üşüme efendim.
panikleme gibi üşüme. Titreme.
Evet.
Titremek.
Titremek doğru cevap. Dokuz harflilere geçtik. Tek kelime bir cevap istiyoruz. Gelsin bakalım. Değişime uzak duran, alışılmış olanı benimseyip geçmişten gelen uygulamaları sürdürmeyi seçen kişi.
E, yenilikçi değil. E, bir harf alabilir miyim?
E onun tersi işte. Aldık bir tane harf. K.
Bir harf daha rica ediyorum.
Bir tane daha aldık.
Rica
L. E, Çağlar Bey, geçmişten gelen uygulamaları sürdürmeyi seçen kişi.
Ee, geçmişten gelen uygulamaları sürdürmeyi seçen. Kal değil.
Geçmişten gelen uygulamalara ne deriz?
Mazi değil.
Hayır.
Ee,
Geçmişten gelen uygulamalar sürekli tekrar ediliyor. Demin bir şey dediniz. Mesela ben onun tersi dedim. Hatırlıyor musunuz?
şey, yenilikçi dedim.
Heh, onun tersi işte. Tam tersi.
Es
Ha, demeyiz işte. Eski demeyiz ona, başka bir şey deriz. Ah Çağlar.
gelmedi. Gelenekçi.
Gelenekçi olacaktı.
Yedik üzgün alkışı ya. İnanılmaz gerçekten. Çok acayip bir gün oluyor sevgili izleyenler. Gerçekten çok acayip bir gün oluyor. Efendim dokuz harflilerle devam ediyoruz. Tek kelime mastarla bitiyor. Bakalım soruya. Biri için başka birine olumsuz ve hoş olmayan sözler söylemek. Birinin hakkında, biri için derken öyle düşünün.
Birinin hakkında olumsuz
Süre gidiyor. Durdurduk. Biri için başka birine olumsuz ve hoş olmayan sözler söylemek.
biri için başka birine dolduruş, doldurmak, dolduruş,
Ne? Ne, ne yaparak dolduruyor başkasını? Şimdi ha başka bir şey diyoruz.
gaz vermek, gazlamak, doldurmak, e, onu doldurmak,
Tek kelime. Ee, biri için başka birine olumsuz ve hoş olmayan sözler.
gaz vermek, gazlamak onu.
Yani benim için Melike'ye hoş olmayan şeyler söylüyorsunuz benim hakkımda. Yani e, ne denir ona? Birini nokta nokta.
Yani durdu.
Hay Allah ya.
Gelmedi. Biri için bir olumsuz veya hoş olmayan sözler söylemek.
Kötülemek olacaktı. Vallahi üzgün alkışa doyduk ya.
Biliyorum. Çok biliyorum. Biliyorum da
Bilmez misiniz Çağlar Bey? Tabii ki. Tabii ki burada heyecan, stres, süre falanı derken hepsi birden.
biraz oluyor.
Efendim iki tane e, sorumuz kaldı. Üç kelimeden oluşuyor istediğimiz ilk cevap. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Böyle bir şey için üzülmeye, düşünmeye ya da zaman harcamaya gerek yok anlamına gelen bir tabir. Harf alabilirsiniz rahat rahat.
Harf alabilir miyim?
Aldık efendim. Yumuşak G
Değmez.
gibi bir şey.
Ee,
Bu e, cevap verdiniz bu soruya söyleyerek.
bu soruya bu soruya değmemek değil.
E, üç kelime.
Üç kelime.
Ne dediniz?
Değmez.
Tamam. Bana değmez diye cevap verebileceğim bir şey söyleyin. Yine o kelimeyi de içersin. Yani Çağlar Bey nokta nokta. Evet doğru, değmez gibi.
Hiç değmez.
Şarkı var, Sezen Aksu'nun şarkısı var.
Değmez sana.
Hayır. Ee, şarkının neydi? İlk başından verdi şarkının sözünü ya. Akardım akardım damarlarından. Aman be Çağlar Bey, değer mi hiç olacaktı?
Değer mi hiç?
Hay Allah ya, vallahi vallahi ya stok yaptık üzgün alkışla, öyle söyleyeyim sevgili izleyenler.
Üzgün alkışa doydum. Doğru. Doğru.
Hiç de hak etmediğimiz. Son bir sorumuz var. Fransızca kökenli bir sıfat, tek kelime. Gelsin bakalım.
İçinden ışığın geçmesine ve arkasındaki şeylerin görülmesine engel olmayan ürünler için kullanılan bir söz gibi bir şey.
Şeffaf değil. Saydam.
Kıyafetler için çok söylenir bu. Eskiden magazinde büyük konu olurdu. Aa, nokta nokta giymiş.
Transparan.
Transparan doğru cevap. Vallahi Çağlar Bey, hiç üç bin üç yüzlük bir yarışmada değildik. Ha, onu söyleyeyim. Gerçekten ayağımız takıldı. Sonra da bir daha toparlayamadık resmen.
Tökezledik.
Ee, ayağınız alıştı diyelim.
Aynen öyle.
Yolu öğrendiniz. Belki bir daha gelirsiniz.
İnşallah. Çok isterim.
İnşallah. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Hanımlar, beyler, Çağlar Bey alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve son yarışmacımız geliyor.